Bir değişik ya. Gemiyi alır mıyız
Sizin
Supply ship over there.
gemiyi? Çok hızlı. İyi atlar mısın? Atlaman lazım direkt.
fena atlamam ya.
Yetişebileceğiz mi biz o gemiye?
Yetişiriz kaçmazsa.
Kaçmazsa güzel.
Arkada genelde silah oluyor da. Kaçtı gemi baksana.
Ama şimdi iyi atlarım dedin amına ki.
<laughs> A- Alta inelim.
Oralara inmiş olmasınlar.
Markete inelim ma- madem.
Karakter de yürümüyor ya.
Şu an, şu an iyi atladık arkadaşlar.
Berk bende Devotion var. Bunu sana vereyim.
Ee, armor işaretledim.
Body shield here. Level one.
Al Berk.
Ne o?
Tam senin silahın. Şuraya attım.
Yok yok ben o kullanmıyorum ya.
Devotion aldım ya.
Kullanmıyor musun? Tamam.
İstiyorsan al sen onu, al al. Ben R üç yüz bir ile Wingman kullanıyorum.
Tamam. Tamam.
Berk direkt aim silahları kullanıyor ya.
Ya,
Devotion alırım ben.
ya, Yavaş ya o yüzden sana verdim direkt.
Ya işte ama ne, nasıl oldu bu anlamadım ki.
Enerji almam lazım ya.
Enerji, enerji.
Biraz da sinerji.
Yakalıyorsun.
Gençliği yakalıyorum tabii benim için. Nerede abi şey Devotion?
Aa, şu odadaydı.
Abi pin attı ama.
Tamam. Bizim buraya inen oldu mu abi şimdi?
Şimdi bana light ammo lazım. Gelen olmadı ya biz tekiz.
Pink deseydin.
O psikolojik kanka, oyundaki tüm karakterin movement eşit. Şaka yapıyorsun ya.
Nasıl ya?
Harbiden öyle miymiş? Hidden Let yazmış bak chat'e. Abi imkanı yok ya. Bir dursana yanlarına koşalım Armut T V.
Değil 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 ya değil.
Bu kızın <laughs> benden daha yavaş koşmaya da aynı koşma imkanımız yok yani.
Ya öyle diyorlar aslında. Aynı koşuyor diyorlar da ben inanmıyorum ya onun.
Ya aynı koşsa bile böyle movement hareketleri daha yavaş gözüküyor yani.
Ee, helmet.
Helmet here. Level two.
Alırım.
Her yer helmet ya. Enerji mermisi görünce söyleyin olur mu?
Okey. Çok zor çıkıyor zaten o.
Allah wingman buldum. Wingman show. Bizim güzel armor armor ihtiyacımız var be.
New kill leader. Watch for them.
Ha, şimdi.
Ahmet yakaladım seni, kaçış yok benden bu arada, iyi yayınlar diyor sana. Söylüyor.
Beni mi yakalamış anlamadım.
Evet. Ne o, mor armor mu gördüm? Ya Flatline mı alsam Devotion yerine acaba diyorum bazen böyle.
Ben bunu atacağım. Ya da atmıyorum ya sağlam.
Peacekeeper.
Ben çok az oynadım Flatline'la ya. Bugün biraz denedim de.
Peacekeeper mı alsam ya? Wingman bırakıyorum buraya. Bir tane pompalımız olsun.
Bende var shotgun. Ben bırakırım.
Adam var herhalde burada. Evet adam var, ses var.
Ses mi duydun?
Okey. Aynen şurada.
Evet.
Hostile right here. Firing. Reloading.
on canı var. Sola kaçtı. Bak sen sola, ben sağlayayım.
Bombaladım orayı.
Düştü o.
Ay,
Gitti mi düştü mü? Nasıl oldu?
Düştü şey yani daha var arkadaşı.
arkadaşları var.
Aha. Aha armor. Aha çanta. Prowler'ı seviyor musun ya?
Roller mükemmel moruk. Ama şeyini bulmak lazım. O aparatı var ya onun, habap.
Bu, bu, buna, burada bir mavi body daha var.
Habap.
Alın onu da.
Onu aldım.
Scope var mı ya bir tane?
Abi şuraya şey arkadaşlarını çağırdılar.
Hostile over there.
Gidelim.
Attım arkama. Şurada bak.
Objects here. Close range.
Arkadaşlarını çağırdılar. Alalım onları.
Tamam. Açık alanda çatışılır umarım ya.
Sektöre hoş geldin.
Setting a portal.
Devotion çok iyi.
O turbo charger'ını bulunca mükemmel oluyor silah ya.
Şey isteyen var mı? Heavy. Heavy atarım, bayağı var. Ağır mermi isteyen yok mu?
Ti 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 ta ta ta.
Açacağım bak yere.
Yok yok.
Yok abi yok.
Okey.
Pompalı ucu mucu bulursanız onu söyleyin bana.
Adamlar şurada.
Spotted.
Aha şurada bak, çatıda gidiyor.
Niye aldım bunu?
Köprüden mi geçti?
Evet köprüden yukarıya çıktı.
Tamam.
Yakalarız ya.
Biri bana yakın.
They spotted me. I'm taking shots.
Bu düştü.
Arm sağda da var.
Burada bir.
Getting shot at. Reloading. Enemy down.
Evet ya.
Düştü o da.
Tamam.
La bu ne çöplük çıktı bunlar ya.
Hakikaten ya bu adamla bir
Ne
We've taken
tek
biçim yeni mi
out the champion midair.
Peacekeeper var.
başlamışlar oyuna, ne olmuş?
Bunlar yeniymiş herhalde.
Bana bombaları verebilirsiniz. Bombaları çok iyi kullandığımı inanıyorum.
Recharging my shields.
Lan çık.
Hemlock var burada. Wingman var.
Hemlock sevmiyorum ben ya. Onun da galiba Legendary skin çıkmıştı bana dün.
Kutu mu açtın?
Ha açtım bayağı.
Progress.
Bıçak çıktı mı? Sen seversin bıç bıç diye açmayı.
Yok ama çıkartırım.
Ben de çıkaracağım bu gidişte. yüz on beş tane açtım çıkmadı ya.
Ne oynamışsın arkadaş?
Üzdü.
No Life Gamers'ın ya. Kaç levelsin sen?
Yok para verip açtım ya. yüz euro, yüz euro verdim açtım çıkmadı moruk ya.
O ama bayağı para eder o, ben sana söyleyeyim.
Aa, ben seksen levelim şu an.
Just giving my shields a recharge.
seksen kaç? seksen iki mi öyle bir şey. Şurada silah sesleri var. Biraz arkasında.
Çağırabilirim ben de tauntlamak için. Bıçak çok tatlı ya. Shroud'da var.
I'm switching to the fire. Pass me that sugar.
Ay.
Just giving my shields a recharge.
Burada. Allah'ım.
Enemy down.
Adamlar bina yapısın. R üç yüz bir var belki.
Patching myself up a bit.
Ses duyuyorum orada. Şu taraflarda.
Contact with target. Patching myself up a bit.
Hmm, vuralım mı onları da?
Olur. Aa, Cantu şunu atsana parçalarını bak. Hepsi var. Ben bir tek şunu kenara ayıklayacağım.
Lan heavy. Ha tamam dur. Oh.
Brawler'a geçiyorum ben.
Hangi dürbün alsam? Okey bu. Nereye uçtun sen ya? Devotion çok seviyorum. Enerji mermi sıkıntısı oluyor bunda hep ya. Bir de böyle şeyi çok seviyorum.
Çok nadir çıkıyor.
Sağ tuşla efsane koyuyor ya. Ultimate Excellent. Bir tane atayım mı paket? Güzel bir şey çıkar mı? Prowler, Prowler'a mı geçtin abi? Bak şu var.
Hı hı.
Got a hop up here.
Var, bende de var.
Tamam.
Select fire.
Ondan geçtin herhalde.
Aynen.
Hadi hadi hızlı.
Ya seviyorum Brawler'ı. Gaz geldi.
Adam bulalım vuralım.
Let's go this way.
Din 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 dan dan dan. Müzikleri de güzel oyunun ya. Ben anlatıyordum böyle bir sene önce falan Y yapacak Battle Royale diye de. Onlar hiç ses soluk vermedi.
Sektöre hoş geldin.
O zaman geldiydi haberi. Mehmet, Only Mehmet. beşinci ay. Çok teşekkür ederim. Rohat hoş geldin aramıza. Zamanımız uzun abi. Tadını çıkartın. Din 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 dan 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 dan.
Might be something good this way.
Arda arda şöyle üç dört win yapsak tadından yenmez biliyor musun?
Bu ekiple yaparız ya, kolay.
Merkezine mi gidelim? Ee, atayım bir tane drop.
At buraya moruk. Bir şey ne kadar çok atar, çabuk atarsan
Aynen aynen o kadar
Come and get your
yenisini bir daha
fazla.
birthday present.
çağırabiliyorsun ya.
Ulti Excellent var zaten iki tane, şimdi onları basacağım. Gelsin de. Hadi be kardeşim, çok uzun sürüyor. Üstümüze çekelim. Burada olduğumuzu bilecek şuradaki adamlar.
Target over there.
More armor.
Üf.
More shock. İyi, fena değil.
Gideceğiz mi buradan girip bankanın diğer tarafına?
Gidelim.
Abi bir daha atacağım ben ya neredeyse.
Ben aralarına gireyim. Ben aralarına gireyim, ulti açayım, siz de gelirsiniz. Zaten yavaş belki.
Ultimate Excellent var mı sizde başka?
Yok moruk ya. Ben orada bıraktım, sen aldın galiba. En son vurduğumuz adamların orada.
Hı hı. Aldım aldım onları. yüzde altmış dokuz oldu bile ultim.
Tamam. O zaman ben size bir açayım.
Şöyle kaymayı çok seviyorum ya.
Ee, şurada var, yukarıda var, solda var. Ay çok açığı açtım ya.
Açınca söyle.
Açtım da çok açık.
Spotted.
Ama kimse
Taking fire.
Mermi geldi bize.
sıkmıyor, gelebilir.
Arkamızda adam var.
Adamlar burada. Oo, bayağı takım var. Burada arada kalacağız.
Safe'e geçelim biraz. Biraz garanti oynayalım.
Berk burada o savunma yapalım ya. Canto çıkartalım.
Geldim abi.
Abi geldim. Şey var mıydı ya?
Ultimate accelerant here.
Holo eee, bir, bir X var mı hiç?
Çok
Bir tane paket çağırıp kıyameti yaşattırayım mı burada bize?
Şu an yaşayacağız zaten onları vurmazsak bir takım.
Oo şurada.
Sniper var da o sıkıntı.
Sektöre hoş geldin.
Şuradakilerin birini düşürdüm. O, o, o takım bitti. Tamam, o takım bitti.
Of of.
They spotted me. I'm taking shots.
Giriyor
Smoke'un olduğu yere mi
Tekrar mı var?
muyuz oraya?
basalım? Girelim girelim.
Smoke'a basalım bence. Smoke'a basalım. Şuradan ben bir tane...
Orayı vurdum ben de, başka takım gelmiş olabilir. Geldi geldi geldi, adamlar burada.
Yedi bombam yedi.
Reloading. Reloading.
Bunlar temiz abi.
Tamamsınız değil mi abi? Güzel.
Reloading.
Şurada vardı.
Hostile spotted.
Bir de arkamızda sniper vardı bize.
Oy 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 oy, alttan geldi alttan. Eyvah eyvah.
Ben cam basıyorum.
Yak yakın mı sana belki?
Benim birim var. Biri burada. Bir de sizin arabanın yanında. Arabanın yanında da.
Burada burada. Az canı var, harcarsınız. Şurada işaretliyorum adamı.
Geliyorum sana. Bekle bir saniye. Koşacağım sana.
Burada temiz abi.
Sıkıntı yok ya.
Vurdun mu hepsini?
Arkada arkada.
Aşağıdan çıkıyorlar. Canto yukarı gel, yukarı gel.
Tamam abi.
Şurada adam.
Kal öyle, kal kal kal, kaldırıyorum.
Hold on. Progress. All good.
Yakın geldi bir.
Just a scrape.
Burada adam. Adam burada.
Çatışma Berk. Dur bekle, çatışma abi.
Geliyorum.
Dolduram.
Need to recharge my shield. Just a scrape. One second.
Sendeyim Berk.
Biri var. Öldü.
O düşürdüğünü öldürdüm senin.
Enemy taken out.
Dolanıyor burada.
Sol üstümüzde.
Bunun etrafında. Bunun etrafında.
Listen up, I'm getting shot at.
Tamam gördüm, ona gidiyorum.
Abi ben de armor basmam lazım. Bir armor var mı belki?
Bunu düşürdüm.
Enemy down.
Onu da vurdum.
Güzel.
Took out the whole squad.
Maşallah.
Two other squads remain. Reloading.
Abi şuraya drop düşüyor galiba. Çok temiz aldık. Görü. Şurada ses alıyorum abi. Burada ses var.
Opening fire.
Aynen aynen, burada iki kişi, üç kişi var burada.
Abi ha.
Reloading. Shot at.
Koşuyorum bekle.
So- Burada temiz abi.
Hayda kardeş.
Healing up. Eyes are open though.
Kaç vurdun ya sen?
on beş oldu.
<laughs>
Son takım abi.
Kime armor bulamamaktan kombatlara giremedim. Knockdown shield'ımızı alalım. Başka bir şey kalmadı alacak. Oyunu ilk defa izliyorum.
Abi
Güzelmiş. Güzel abi oyun güzel.
Just a sec.
oyun efso ya.
Ahmet çok iyi ya böyle oyunlarda. Nasıklar. Kimle kapışıyor onlar?
Bu, bunlar öylesine sıkıyor. Bizi yemliyor galiba.
Hmm.
Uyanık belki de. Aa, oradan aşağıdan sıkıyor.
E bitirelim. Ne var şurada sonra?
Şuradalar abi, işaretindeler.
Aşağıda da var. Bak şimdi. Buradan elli vururum lan pompalı.
Reloading.
Hadi bakayım. Bir tane sonuncu burada. Tekme atalım, tekme atalım, tekme atalım. Dur. Ark bombası atacağım abi. Yok atamıyorum. Vuralım mı direkt?
Benim de şurada abi.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Vurun bence, tekme atamadım ben. At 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 ama tekme tekme at tekme at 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 at, at artık.
Kaç kaç canı var?
Atın tekme.
Oğlum. Ahmet iyi misin?
<laughs> Ahmet iyi misin?
Ben kaçıyorum moruk. Adam çok fena vurdu bana.
<laughs> Burada.
Abi öldürüyorum ben bunu ya. Az siktir. Düşürdü beni de. Oğlum tekme at dedin, adama vurdum, yüz on canı gitti. Berk hakim misin sen oyuna?
Nasıl yani yüz on canı gitti?
Oğlum.
yüz on canı gittiyse çok iyi. Normalde otuz vuruyor abi. <laughs>
Hayır hayır, pompalıyla vurdum ölmedi diyorum adam. Nasıl öldürecektim tekmeyle onu?
Ha. Yok yani üçümüz vuralım diye dedim.
Abi şuraya gel de Cantu, ben seni alayım. Uf,
Abi
Kalkan kalkan.
hesap değil.
kaldırabilirsin şu an.
Bir dakika abi.
Geliyor, geldi, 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 geldi.
Geldi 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 geldi.
Dur ben bloklayayım, çıkamaz, çıkamaz, çıkamaz.
Ahmet!
Çıkamaz.
Ay!
Nasıl yani ya?
on beş canı falan var o herifin ya.
Siktir ya. Adamla dalga geçerken gitti ama güzeldi. Aksiyonluydu. Bir daha.